Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chuck Muck adında ki bu oyunu oynayacağız. Böyle bunda slime var, yollar falan yapıyorsunuz. O tür şeyler oynanıyor. Şimdi arkadaşlar birinci seviyemizi... Arkadaşlar ben bunları birkaç kere oynamıştım. Bu yüzden de şey böyle bölümler bir sürü var. Heh, tamam. Arkadaşlar bu birazcık zor, birazcık da kolaymış aslında. Hemen böyle adamımız burada. Adamımızı şuradan şu şekilde elmasımızı toplayamadık. Birazcık daha gerdirelim şeyimizi. Eyvah, suya attık kendimizi arkadaşlar. Bir saniye, ben bunu nasıl yapacağımı düşüneyim. Arkadaşlar sanırım birazcık daha anladım bu oyunu. Böyle tamam, şu şekilde gerdirdik. Yine olmadı. Arkadaşlar ne kadar gerdirsem de yine de olmuyor. Nasıl yapacağım ya? Arkadaşlar boyum yetmiyor bir türlü. İki kelime. Arkadaşlar şimdi ben bunu anlayamadım aslında. Ben bir buna basacağım. Kamerayı değiştirdim. Of. Hayır, hayır. Of arkadaşlar öldüm. Tekrar loading'e bastım. Hoppa. Arkadaşlar oyunumuz dondu sanırım. Ya da internet çekmiyor, bilmiyorum. Aslında ben bu oyunu birkaç kere oynadığımda yani dördüncü bölümüne kadar geldim. Çok seviyorum bu oyunu oynamayı. Çok sevdim yani. Arkadaşlar ben şimdi bir tekrar gireceğim. Bu arada zaten tabletimde nasılmış onu da görmüş olacaksınız. Evet, hemen buraya girdim. İşte bu oyun görünüşü bu şekilde. İlk başta böyle bir yazı çıkıyor.
Sonra burada Cancel'a basıyorsun bazenleri. Çünkü yani böyle oyunda bir sıkıntı oluşuyor. Bu yüzden de Cancel'a basıyorsun. Evet, açılıyor, açılıyor, açılıyor. Planet. Ben bunu açacağım bu sefer. 21. bölümden başlıyormuş bu. Ya, inanamıyorum. Tamam. Arkadaşlar böyle ilk başta başladığımızda bir tane çizgi film gösteriyorlar. Bazenleri. Evet arkadaşlar, ben yapmaya çalışıyorum. Çok ilgimi çekti bu. Şuradan şu şekilde. Evet. Elmasları şimdi de. Evet, madene girdik. İşte arkadaşlar böyle bir oyun. Şuraya hemen basalım. Loading. Bastım. Çok eğlenceliymiş bu arkadaşlar. Eyvah. Öldüm. Hop. Hayır. Çok güzel olacak ya. Hadi tekrar gir. Girdim. Aa, içine girince ölüyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şey benziyor ama birazcık zor arkadaşlar bu. Hemen şuraya getirelim. Elmasların hepsini toplayacağım. Hepsini hem de. Hemen şöyle karakterimizi içine koyalım. Bunu da yine buraya koyalım. Eyvah eyvah eyvah. En başa sardı. O zaman yaparız ya, yaparız. Hemen şunu şuraya koyalım. Şurada, evet, neredeyse oradaydım. Evet arkadaşlar, şimdi yine oynuyorum. Çünkü biliyorsunuz öldüm ve öldüğüm için de tekrar oynamak zorunda kaldım. Tamam, şimdi şuradan da Uf, sonunda madenimize ulaştık. Yok, madene ulaşmadık. Madenden kaçtığımız için arkadaşlar onu bulmaya çalışıyoruz herhalde. Herhalde yani madenden kaçıyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdi biz <laughs> arkadaşlar yine öldüm. Anlaşılan bunu böyle yapmamız lazım. Seni şimdi fırlatacağım. Şimdi şuraya mı? Nereye fırlatacağım ya? Bu tarafa da fırlatabilir miyim? Bilemiyor muyuz? Şu şekil ancak. Tamam, fırlattım. Şimdi bunu sanırım çekeceğiz. Ya arkadaşlar yine öldüm. Baştan yapmak zorundayım. <laughs> Arkadaşlar ya bana yapmaz öldüm ya. Önce şimdi şuraları yapacağım ben. İlk önce buraları yapıştıracağım birbirlerine. Ay yanlış yere yapıyorum da o yüzden böyle oluyor ikide bir. Şimdi fırlat. Tamam. Şimdi şu şekil. Buraya yapıştıralım. Şunu şöyle. <laughs> Arkadaşlar şimdi gerçekten ağlayacağım ama ya. Ya ne kadar sürecek ama. Çok uzun sürecek anlaşılan bu bölüm. Çünkü olmuyor. Yapıyorum. Yapıyorum. Yapamıyorum. <laughs> Öyle oluyor resmen. Şu şekilde nasıl olacağını bir düşüneyim arkadaşlar. Bir şeyler yapma. Aa, karakterimiz uyudu. Neyse uyumadan yapmaya çalışalım hemen bir şeyler. Evet arkadaşlar çok güzel oluyor. Diyeceğim. Olmuyor tabii ki de arkadaşlar. Şimdi plan kuruyorum. Evet, planımı sanırım birazcık kurdum gibi. Bu arada arkadaşlar benim Baral adında YouTube kanalı olan bir dayım var. O dayıma da abone olmayı unutmayın. Yani o dayımın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. O böyle Brawl Stars tarzı böyle videolar çekiyor. Yani daha çok erkeklerin ilgisini çekecek videolar çekiyor yani.
Evet arkadaşlar, şu an yapmaya çalışıyorum da kafam <laughs> gitti yani. Artık pes. Şimdi yapmaya nasıl yapacağım ya? <laughs> Arkadaşlar yine aynı şeyi deneyeceğim. Tabii yapamayacağıma da eminim ama. <laughs> İki yıldız aldım ama olsun. Yeni bölümümüze geçelim. Aa, arkadaşlar birazcık sesini açacağım. Güzel bir parkura benziyor. <laughs> Bence ilk önce bunu buraya yok uzatamıyorum arkadaşlar. Uzatsam zaten ben her şeyi yapardım da. Şöyle heh. Bunu nereye fırlatacağım? Arkadaşlar çok kötü sesler çıkıyor. Öf. Bunu bu tarafa çevirebiliyor muyuz acaba karakterimizi? <laughs> Yok şöyle. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Ah, hayır, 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 hayır. Şu anda. Şimdi çok azıcık bir uzatıp şu şekilde. Aa, yok, yaptım. Ama şimdi sıkıntı bunda. Arkadaşlar çok, çok sesleri filan. Pek hoşuma gitmedi bunlar benim. <laughs> Bunu oynatabiliyor muyuz? Ya sen bir şöyle geç. Yok. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hapşurdum. Şu şekilde geçtim. Tamam.
Of arkadaşlar, çok kötü sesler çıkıyor ya. Benim neredeyse midem bulanıyor. Evet arkadaşlar, ben bunu iyice şuraya taşıyacağım. Olmuyor. Bunu bir yere uzatabiliyor muyum? Yok. Uzatabiliyorsam sadece buraya uzatabiliyorum. Derken aklıma arkadaşlar bir fikir geldi. Şöyle fırlatıp bir yerlere atabilirim kendim. Ay arkadaşlar. <laughs> Kendimi fırlattım. Yine kendimi fırlattım. Atıyorum şöyle rastgele arkadaşlar ya. Fazla sinir edecek sanırım. <laughs> Arkadaşlar ben bu parkuru yapıyorum. Acaba geçme gibi bir şeyimiz var mı ya? Geçebilir miyim? Basıp geçsem olmuyor mu? <laughs> Ay çok ödüm koptu. Düştüm bile. Arkadaşlar bu nasıl bir şans? Ne yapabilirim? <laughs> Arkadaşlar ne yapabildim? <laughs> Ay çok komikti arkadaşlar. Ama tabii siz gülmüyorsanız komik değildir yani. <laughs> Ya. Arkadaşlar çok uğraştık burada.
Anında yürü. Orada durmam gerekiyordu ama benim. Şu şekilde. Hayır. Hoppa. Tam orayı yapmadan hallettik biz bunu. Yok, hiç halledemedik arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartacağım. Hop, seni buraya. Seni buraya. Şunu şu şekilde şuraya fırlatmayı deneyeyim. <laughs> Ya inanamıyorum. İnanamıyorum. Şimdi bunu buraya yapsak. Bunu birazcık ilerletip şuraya. Bunu şöyle yapsak diyorum. Ama olmayacak diyorum. Şöyle geçsek karşıya ya. Olmaz mı? Yok, orada yol var. Şimdi benim şuradaları filan almam gerekiyor. Arkadaşlar benim yapmam gereken şeyler onlar. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunu buraya getirsek. Şunu. Aa, yok. Yok, olmaz. Şunu şuraya getirsek. Bunu buraya getirsek. Bunu böyle yapsak. Şunu şu şekilde fırlatsak. Yok, çok mantıksız oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunu girmedim. Gerçekten çok şaşırdım. Bunu tekrar oynayalım. Hayır, tekrar yap. Tekrar, tamam. İkide bir aynı şeylere basıyorum. Şuraya çıkıp. Ben burayı istemiyorum. Bunu istiyorum. <laughs> Hadi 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 hadi. Arkadaşlar oyunu onu tekrar bir açıp kapatacağım. Arkadaşlar tabletimi de öğrenmiş oluyorsunuz böyle öyle. Şu an bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum ama daha nereye kadar bekleyeceğim? Cancel. Arkadaşlar ben size ne yazıyorsa onu okuyorum. Aslında İngilizce biliyorum da size Türkçesini çevirmiyorum. Neden? Onu da bilmiyorum. <laughs>